Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Değil Mahmut?
Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Sivasspor maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Sivas'ın yollarından Beşiktaş'ı yenmeye geliyoruz.
Beşiktaş'ın kollarına olmaz inşallah.
Yok yok, olmaz olmaz olmaz.
<laughs> Bakarız artık neler olacak. Umarım güzel bir maç olur. Gollü bir maç bekliyorum bugün. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerden bir isteğimiz var. 200.000 aboneye son 15.000 16.000 abone kaldı.
Hakikaten bayağı az kalmış ya.
Abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. 200.000 aboneye adım adım gidelim. Bizlerden forma almak isterseniz de link açıklamada ve yorumlarda var.
İnşallah inşallah. Bulamadığınız formalar olursa sitemizde bana Instagram'dan Mahmut Erimez hesabıma yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım.
Aynen öyle. Skor tahmini.
Ben bugün 2-1 Beşiktaş diyorum.
Ben de diyorum ki ben bugün 2-0 diyeceğim ya. Gollü dedim de yok, 2-0 2-0.
Hani golü bekliyordun?
Bekleme ama çok olmaz.
Tutarsız amınım ya.
<laughs> Çok olmasın.
<laughs> Ha sen bu isteğin.
<laughs> He işte.
Ama isteğin 2-2 olması lazım.
Ya.
Beşiktaş niye puan kaybı kazanıyor oğlum?
Abi dur, skor tahmini işte 2-0 ya.
Delirdi delirdi bu bugün iyi değil.
<laughs> Bakarız artık neler olacak. İnşallah maçta güzel hakem hatası olmaz.
Hakem hatası olmaz.
Güzel bir maç olur diyelim.
İnşallah.
Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım. Koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Bak Beşiktaş buradan puan kaybedebilir, ben söyleyeyim ya. Sivas o kadar da kolay değil. Söyleyeyim. 2-1 dedim de belki 2-2 yani.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Abi vursa da oradan da atamaz herhalde.
Vurur mu lan? Hı. Bir şey yok yok. İyi iyi. Kötü vurdu. Ben buradayım diyor. Aferin lan. Böyle ol lan.
Abi şaşa mı diyorum?
Dakika 15'te golü yersen valla saydıracağım da buradan. İnşallah yemezsin.
Abi.
Abo.
Nereden gördün lan o boşluğu sen?
Orta açtırma.
Hep ananı satayım.
Lan kapa. Oy. Aman aman aman. Allah'tan vuramadı vallahi.
Oha. Oha derdim ha orada gol.
Kim o? Immobile mi? Oğlum o adam o kadar boş bırakılır mı ya?
Ayağına Allah'tan ayağına oturmadı ha.
Vallahi otursa kaleci de kalecisine girer.
Sivas.
Vallahi maçta böyle önemli böyle pozisyonlu bir şey yok. Maç şu ana kadar hareket var, sıkıcı bir maç ama hareket var. Böyle bir değişik. Hakem de çok durduruyor.
Sıkıcı ya.
Dikkat et bak, araya kaçıyor adam. Orta açtırma lan.
Valla Beşiktaş geliyor. El var.
Ananın eline sokayım ya.
Puh, ağzına sıçayım.
Allah fırıncı küreği gibi elini. Allah'ım ya Resulallah.
Vallahi ya el var.
Vallahi billahi ya yok böyle bir şey ya.
Ya da bakacağız, dur bakalım.
Ya elini arkana bir yere sok ya.
Bakalım. El baba ya.
Aç aç şöyle aç şöyle.
Aç aç.
Offside bayrağı gibi böyle aç aç aç. Dingil sik kafalı Japon askerine bak ya.
Manyak topa böyle geliyor ya. Oğlum karıya mı koşuyorsun lan?
Vallahi billahi.
Karı mı var ya?
Filenin sultanları gibi açmış ya böyle ellerini. Sanki basketbol oynuyor, topu böyle tutacak ya.
Öyle bir ıslık var ki anasını satayım. Buraya kadar geliyor ses.
El oğlum fırıncıda böyle kürek yok lan. Penaltı vermezse skandal olur oğlum, manyak mısın? Tabii penaltı. Ya kardeş şansımıza sokayım ya bak. 24 dakika olmuş. Belki puan kaybedebilecek bir ambiyans var değil mi? Beşiktaş böyle gelmiyor. Ya geliyor, çok gelmiyor. Ya şut mut böyle eksik böyle. Aralara kaçmıyor Rafa Silva. Şimdi adam elini böyle salladı lüle lüle. Bak bu ne? Bu ne? He? Keklik mi oynuyor? Vitaminsiz.
Baktı şu anda hakem ve penaltı.
Verir tabi oğlum, vermez olur ya.
Doğru karar ama eline soktum sala, ondan dolayı penaltı oldu işte.
3 dakika bu pozisyonu incelemek hata. Buradaki tek hata, tek hata diyorum. Allah'ım yarısı kafayı yedirttiler.
Buradaki tek hata o oyuncunun profesyonel olması.
Elinin kaldırması. He doğru, mantıklı. Immobile mi kullanıyor? Herhalde o kullanıyor. Oğlum bu adam gol krallığına gidecek şimdi ya.
5 maçta 6 gol.
Oldu mu lan o kadar?
Vay anasını lan. 60 ha baya.
Kurtarması imkansız ya. Gol gol. Gol, ben tepki vermeyeceğim. Gol. Tepkiyi zaten o elini açan kuş beyinliğe verdim ben.
Dakika 26 penaltıyı kullanıyor Immobile. İşaret geldi.
Gol gol.
Immobile gol de geldi.
Kaleci böyle Amerika'ya gitti, top böyle Çin'e doğru gitti amına. Vallahi billahi. Yok Rusya tam tersi böyle. Biri Amerika, biri Rusya.
Ya ananı arvadını, maç ne güzel ortada falandı.
Vallahi umutlanmıştım ha.
Ya ortada derken Beşiktaş böyle bir sendelemişti şöyle.
Gıdıklıyordu da, gıdıklıyordu da ısıramıyordu. E bundan sonra şimdi Sivas ileri çıkacak. Beşiktaş gene tecavüz on the ball. İşte ondan.
Tecavüz 10. 10 off off'tu, şimdi off 10 olacak.
Ya şey ne boksa ya.
Lay lay Beşiktaş başladı gene. Hey gidelim.
Ya marşla başladı, türküyle devam etti amına.
Dakika 27. 27 1-0.
Of of, şunlara mod açtırmayın oğlum, açtırmayın. Bak böyle.
Sen öyle diye diye zaten adamlar
Ya benim lafımla mı moda giriyorlar?
giriyormuş demek ki.
Ya bırak ya.
<laughs>
Benim suçum ne?
Mahmut'un suçu ne? <laughs>
Ev, ev, kapıları kapat.
Oğlum Beşiktaş var ya, ileride Sivas'ın defansından daha fazla adam var lan.
Lan, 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 lan.
Eyvah. Ya ananın önünde kaldı ya.
Hop.
Oh.
Raşit Sadık Muşi vuramaz.
Allah'tan Raşit sağ.
Yok Muşi.
Rafa Silva olsa ayağına yapıştırıp açtırmaya koyardı vallahi.
Vallahi ben Raşit Sadır diye pek korkmadım da. Son Muşi'yi görünce dedim aha vallahi o var ya biliyor da.
Aman ha.
Dakika 45+1. Vallahi yarının son dakikaları Beşiktaş çok tehlikeli bir serbest vuruş kullanacak. Öyle bir geliyor ki top kaleye bulsun, gol olmama lüksü yok ya. O kadar yakın lan.
Çok yakın.
Oğlum yerden hızlı vuracak. Bak. Bak kaleci bak bu tarafa gel biraz.
Onu satayım.
Oy! Oy!
Aha direkt. Oh be. Oh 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 oh. Aferin lan. Oğlum.
Oğlum bir şey diyeyim mi? O top köşeye gitse %100 gol ha.
Bu senenin direklerin efendisi Masuaku. <laughs>
Üstüne gitti ya. Kaleci tutsa da kaleci alırdı.
Vallahi köşeye gitseydi babaya alırdı yani.
Ha, o zaman goldü.
Dikkat et. Dikkat et. Lan dikkat et oğlum. Ya. Oh.
Aa, atamadılar. <laughs> Aa, ben gol dedim ha.
Çok şükür. Çok şükür.
Vallahi dedim aha gol.
Vallahi adama çarptı herhalde orada değil mi?
Bilmiyorum ama ben kesin gol dedim bu sefer yani.
Adam öyle. Nereye burada bilardo gibi paslaşıyor ya?
Rafa Silva'nın pasına baksana, adam apış arasından göndermiş. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. 1-0 Beşiktaş önde kapattı ilk yarıyı.
Vallahi Beşiktaş bir tık daha üstün oynuyor. İşin gerçeğini söylemek gerekirse.
Ama maç durgun ya bugün.
Ha bir de çok duruyor sanki maç ya.
Evet, oyunu da çok durduruyor hakem.
Değil mi?
Bilmiyorum artık neler olacak.
Bayağı duruyor yani.
Bakarız artık neler olacak. İkinci yarıda inşallah Sivas goller bulur. Puan alır diye umuyoruz.
Oğlum her devre arası böyle diyor. İkinci yarı 3 tane daha atıyorlar.
Abi bakacağız artık neler olacak.
<laughs> Vallahi ya.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
İkinci yarı sakin geçiyor ha değil mi?
Maç sakin geçiyor ya.
He, baya baya sakin geçiyor. Yani
Tek modda olan Beşiktaş taraftarı. Başka maç şu an pek şey değil.
vallahi doğru söylüyor. Ya şu iki falan olmazsa Sivas böyle bir göte bala da olsa bir gol bulacakmış gibi hissediyorum.
Sivas gol atsa.
Ama o iki olmaması lazım. Hadi oğlum, hadi oğlum bir gol lan. Bir şey deneyeceğiz.
Yürü lan. Gir lan içeri.
Oy!
Allah Allah, Mert'in üstüne gitmiş. Ben de heyecanlanıyorum.
Geri pas gibi böyle havadan böyle lüle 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 süzüldü Mert'in kucağına. Abo! Vallahi bu sefer az kişiyle yakalandı defans. Lan dikkat et!
Vallahi eyvah.
Lan önünü kapat, önünü önünü önünü.
Eyvah. Oo, arkadaşım üstüne.
Vallahi Rafa Silva'ya gitse 2-0.
Ala dakika 65.
İkinci yarı bok gibi bir maç.
Maç ölü gibi, uykumu getirdiler.
Ya Sivas 10 kişi defansa gömülmüş. Beşiktaş da açamıyor. Böyle bir maç var. Ya Sivas tamam defans yapıyor anladık da. Bari çıkışlarda bir çıkın ya. Golü düşünün yani. Maç sıkıcı oldu ya. Farkı yok yani. Fark bir. Yani adam şunu düşünüyor. Son dakika bir gol atalım beraberliği alalım. Galibiyeti düşünme yok yani. Hiç yok. Vallahi Beşiktaş geliyor. Oğlum dikkat et lan. Bak Semih tehlikeli adam. Aman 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 aman.
Ananı satayım.
Oh.
Ananı satayım.
Semih bir pas çıkardı Mustafa'ya.
Mustafa oradan açtırma atacak sandım da. Onu yapsaydı vallahi Lewandowski'nin yerine oynardı yani.
Vallahi Immobile olsaydı onu böyle çuruk diye kaldırırdı kaleci. Vallahi bak ne. Aha vallahi kaptı.
Allah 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 Allah.
Lan gelir mi lan o gol?
Sivas geliyor. Hadi oğlum bir beraberlik golü be. Lan bir şut dene. Allah senin belanı vermesin.
Ya.
Allah ya Resulallah.
80 dakika uyudum burada, 80 dakika ya.
Ya kardeş ben sinirlendim. Nokta şu. Adamlar halen çıkmıyor öyle lan, gol atacağım gol. Yeniliyorum be. Sivas beni delirtecek ya.
Biraz ileri çık artık ya. Allah'ım ya Rabbim, ölü gibi maçı bari sen canlandır hadi. Bir gol atsa var ya nasıl güzel olur var ya.
Atamaz anasını sen. Abo kontraya çıktı lan Beşiktaş. Oğlum Rafa Silva'nın pasını.
Ananı satayım. Oh.
Oh.
Oy.
Oh.
Mustafa bıraksa arkadaki geliyordu.
Mustafa boş ver, Immobile olsa 2'ydi orada. Rafa Silva ne pas attı sen gördün mü?
Yemin ederim Quaresma pası attı.
Allah var ya.
Beşiktaşlıların gözü yaşlı.
He, bayağı iyi pas attı ama. Kaptırma ha. Ha lan kaptırma kaptırma gerizekalı. Lan oğlum taşak mı geçiyor bizle be? Ya bir siktir git be. Git be.
Bu sefer harbiden günaydın oldu bana abi ya.
Vallahi billahi ya.
Ya da iyi geceler oldu.
Adam Jüpiter'den pas attı, Tüpraş'ta gol oldu lan.
Gedson golü attı da hakem
Ya adam Jüpiter'de pas attı, Jüpiter'de.
defans hatası. Defans hatası oldu herhalde.
Sik kafalı Japon askeri. Dingil herif ya. Bu dakika kadar 10 kişiyle defans yaptın. Oyunu çirkinleştirdin. Zaten bir bok ileride yapmadın. Geldin bir de yediğin gole bak anasını satayım. Vallahi billahi komiksin ya.
Defans takımı Süper Lig'de oynamasın kardeşim.
Oynamasın kardeş, futbol zevkini bozuyor ya. Madem 2-0 yeniliyorsun açık oyna futbol izleyek anasını satayım. Zevk alak oyundan.
Bok gibi maç oldu ya.
Vallahi billahi ya. Madem iki tane yiyorsun dediğim gibi kardeş.
Vallahi bok gibi maç oldu.
Bari lan İslam'ı çık zevk alak lan.
Anasını ben gene skoru tutturdum lan.
Ya Emirhan bir yürü git ya.
Oha lan, bana ne oluyor? Ben gene tutturdum abi. Eğer böyle biterse.
Ya Emirhan. Nasıl aşıttırdı onu da ya. Lan dedim herhalde out'a gider direğe falan çarpar. Top bir çurup diye içine girdi ya.
Gedson var ya, bir yorum yapayım arkadaşlar. Rafa Silva'nın gelişiyle birlikte falan, bu yeni transferlerle birlikte Gedson ayrı bir seviyeye çıktı.
Geç sonra transfer ettiniz. Vallahi.
Zaten iyiydi. Çok daha ayrı bir seviyeye çıktı, ben sana onu söyleyeyim.
Vallahi doğru söylüyor ya.
Ne itiraz ediyorsun lan Ali Şaşal? Ne itiraz ediyorsun? Gol yiyorsun, gidiyorsun şey ediyorsun.
Biraz ediyorum diyor.
Hakeme itiraz ediyorsun.
Ya kardeş gene son dakika Allah'ım ya sonra 2-0 oldu. Anasını satayım biz gol bekliyoruz Sivas'tan. 89 dakika bizi burada uyuttu. Sonra geldi gol yedi. Yapacağın şey soktu. Vallahi sanki mikrodalgaya soktular. Yavaş yavaş ısıtıp yediler seni ya.
Evet arkadaşlar, maç bitti. 2-0 Beşiktaş yendi.
Vallahi hak eden zaten Beşiktaş'tı. Öncelikle tebrik edeyim ama ya arkadaş ben bu Sivas'ı anlamadım.
Arkadaş madem o kadar defans yapıyor, ataklarda insan çıkar.
Sivas da hak ediyor abi.
Ya.
Sivas birinci ligi hak ediyor.
He o doğru. Ya insan bir ileri çıkar, bir gol atar.
O öyle bir top oynuyor yani.
Lan madem yeniliyorsun 2-0 ya bari açık oyna, zevk alak anasını satayım ya.
Ya kardeşim, defans takımı olan takımlar birinci lige düşsün.
He ya.
Demirspor'du, bunlardı, Alanya'ydı.
Vallahi.
Boş takımlarmış ya. Bu sezon şu aralar çok boş takımlar, hiç beğenmiyorum.
Hakikaten Anadolu kulüpleri böyle bakayım böyle pek de şey değil, iç açıcı değil durumlar.
Bilmiyorum artık. Bakacağız artık ne olacak. Beşiktaş tebrik ediyorum. Onlar da 3'te 3 yaptı. Biz de 3'te 3 yaptık.
Döşemeye devam ediyor vallahi.
Bakacağız artık. Milli araya giriyoruz. Milli aradan sonra maçlar devam edecek. Hayırlısıyla güzel maçlar izleriz.
İnşallah.
Kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. 200.000 abone hedefine hemencik ulaşalım inşallah.
İnşallah.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.